Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir video çekiyorum. Bir saniye. Bir saniye, şunu bir kademeli yapayım da. Ha, şimdiki bugünkü videomuz arkadaşlar, e, verdiğiniz görevleri yapıyoruz. Bir saniye. Öylesine bakayım dedim. Görevi hatırlamıyorum. Şimdi iki saniye YouTube'dan bakayım. Hmm, durun hele. Ya dur, kendi kanalımdan bakacaktım. Hmm. Hangi şeydi ya, bir saniye bakıyorum. Arkadaş demiş ki aga göre tek hesaplaşmada hareket etmeden yük almadan. Hareket etmeyeceğim, yük almayacağım. Birinci ol, olamazsan hesabın ismini Agugaga yap. Neyle demiş? Mortis'le. Ee, tek hesaplaşmada da şöyle bir şey var. Ben hiç hareket etmeden ee, denerim. Ama şöyle bir şey var kanka, benim taşım yetmiyor. Yani çek çekemem. Taş çekemem. Ama denerim. Bir saniye, bir harita var mı ona bakacağım. Ah be. Yani bir biraz şey oluyor ya. Kanka nasıl hiç hareket etmeden yapayım? İmkansız gibi bir şey bu. Yani ee, aa, dur, ateş kullanarak yapabilirim. Ama o çok zor ya. E, pusarım ki oğlum ben de. Pusmak, team olmak falan yasak dedi. O yüzden değil demedi. O yüzden deneyeceğim. Ben de karakterleri binin üzerine kasmak çok istemiyorum artık. <laughs> Yani düşüyor ya, o yüzden. Hayır, bu ama çok zor bir görev ya. Yapma ya. Hayda, bu da çok zor. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Ama bu da çok zor. Ben görevi bir değil de iki olarak değiştirebilir miyim ya da ilk üçe girsem olur mu diye bilmiyorum da. Ya ben direkt görevi ilk üçe girsem sayarım. Çünkü iki bir ve benim taşım yok. Yani şu an altmış taşım var da altmış taşla da şey olmuyor. Ee, adımı işte görev değiştirilmiyor. O yüzden şu an o görevi ismi değiştir değil de nasıl bir şey yapmamı düşünüyor ki arkadaş? Ya Miple beni sal ya.
Kanka ben değiştiremem ki. Taşım yok. Evet, ben iki tane şunu bir bin yapıp geleyim. Şu, şu anlık buraya kay kayıt alacağım da yani benim taşım yok. O yüzden arkadaşa yine sor. Yine de söyleyeyim. Yine şu an video izlerse. Bir de ben bu videoda görevlerinizi yapıyorum ya. Şimdi ee, yüzünü göster gibi yüzümü göstersem. Bir arkadaş challenge verse veya yüzümü göstersem. Zaten düşünüyorum göstermeyi de. Beni izlemeyi izler misiniz onu soracaktım tek. Yani ne bileyim göstersem izlemezsiniz diye düşünür, düşünüyordum. Ama çok izleyeceğinizi düşünmem de. Yani izlerseniz Allah razı olsun. Yoksa daha çekmeye devam ederim. Yoksa böyle biraz uzun zaman video atmam, sonra yine keşfeti farklılaştırırım. Yani o zaman başka insanlar görür. Sonra yine <laughs> düzenleriz artık kanalı. Şaka yapıyorum. Ama yani izler misiniz? Tek onu merak ettim. Zın, zın, zın. Allah rızası için sen bari bir sıkıştırma ya. Hayat şaşırtmaz hepsi. Kesinlikle çok adaletli bir oyun oynuyorum şu an. Kankam. Lütfen sal beni. Bu nasıl bir adalet ya? Ya biz varken neden onlara geliyorsunuz? Yani biz değil onlara saldırın hadi be. Allah. Yandık, yandık. Yandık, yandık. Şu an başka görev göremiyorum. O yüzden tek tek insanlardan görev alacağım ve bir tane ustalar gördüm. Oğlum o bizim şeydeymiş. Lap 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 şlap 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 şlap. Hadi. Tamam pusalım mı illa? Pusalım mı? Bir de benim bir şu an acilen bir kupa yapmam gerekiyor birkaç karaktere. Çünkü neden? Çünkü ee, şu an Mortis'in kaçması için. Kaçması. Kaç. Lütfen. Yani çünkü hem kupa kazmış oluyorum hem de bin kupam görünce havalı oluyor. Havalı görünüyor yani. Ne bir seçisi yok. Söylenecek bir şey yok. Şimdi biz pusalım bak. Yoksa biz kupa kazanamayacağız. Şu an benim zorunlu olarak pusmam gerekiyor.
Siz pusmazsanız pusmayın arkadaş. Bir şey olmaz. Code üç yok. Ee, tamam. Ee, tamam. E, bir şey olmaz ya. Kanka çok önemli değil zaten. Kaybetip kazanmamız. Tamam, tam bin kupa oldu. O yüzden bir şey yapmıyorum. Ee, şu an başka bir görev veren olmadığı için şu an tam bir şey yapamıyorum. Sizi seviyorum. Görev vermeyi unutmayın. Bir arkadaş yazarsa zaten bugün yine çekerim. Ee, ona göre kaybedip kazanırsam gösteririm yüzüme. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.